Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ben de burada şey çalışıyordum. <laughs> Çalışıyordum ne demek ya? Neyse neyse arkadaşlar boşver. Burada kılıçlarımız var. Bunu alayım ben burada. Güçlendirince. Ama bunu kullanmayacağım, onu söyleyeyim. Tonfalarla dövüşmeyi düşünüyorum. Her zamanki gibi tonfaları ben bırakmam hayatta. Videoya geçtik bu arada. Evet, turnuva oynayalım biraz. yirmi yedi seviye olarak bir. Ne bileyim ki değil. Öldür tilkiyi. Kolay bu. Öldür sana. Çok vurmuyorsun ama vuruyorsun biraz da. Ne desem. Geber. Geber değil mi? Heh. Tekneyle savaşmak zorunda değiliz ama benim savaşasım geliyor. Geber. Oğlum nokta kadar canım kalmış. Al şunu ya. Neyse neyse arkadaşlar. yirmi yedi seviye olarak. Çok az kaldı. Nerede yani? Ha tamam. May diyor ki hep rakip hem sen her başarılı vuruşta sağlık puanı kazanırsın. Ee, başarılı vuruşlarda canımız yenileniyor. Bu arada meydan okumadayız. Çok güzel arka plan. Geber. Berer'le ben çok kez dövüştüm, savaştım. Geberttim onu, hala yaşıyor bu. Nasıl yaşıyor bilmiyorum. Ben de arkadaşlar her mitteyken bununla savaştım. Geberdi direkt. Tek yedi resmen. yetmiş sekiz bin güzel. Turnuva, meydan okuma. Turnuvaya girelim. Arkadaşlar yirmi yirmi yedi miyiz? yirmi sekiz, yirmi altı mıyız? Bilmiyorum ama. yirmi altı seviyeyiz bence. Evet aynen aynen yirmi altı seviyeyiz şu anda. yirmi yedi seviye olmamız lazım. Çok kalmadı. Tutulma moduna geçemiyorum artık arkadaşlar. İstesem geçerim zaten. Tutulma moduna bununla savaşırdım. Bebek. Yaşlı adamla. Yani tek atarım ben bunu. Ama şu an atmayacağım. Gerek yok.
Pompalarla ben efsane oynuyorum. Çok yakın. Ve tam komboluk bir silah. Bakar mısınız? Tık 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 tık. Oo, birazcık vurdu. Acıttı ya. Acıttı biraz ya. Geber. Son vuruşu böyle yaptım. Perfect gelir diye ama gelmedi. Normal, tamam. Kolay yani bize göre. Savaş lordu ne lan? İlk defa dövüşüyorum bununla. Gerçekten de hayatımda ilk defa dövüşüyorum. Çat. Ay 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 ay. Hu, hu. Hayır. Arkadaşlar arka planda çok ses var. Ne inşaat inşaat yapıyorlar bunlar. Uy. Uuu. Uuu. Tamam. Arkadaşlar iki saniye. Arkadaşlar anneme bir şey sordum da bu arada tabletim bayağıdır bozuk. Tabletten video gelmiyor. O yüzden ben de e, telefonu bizim kanala bağlamayı başardım. Ondan video. Şu anda telefondan video çekiyoruz. Video yapıyoruz. Bu arada belki bu akşam video gelir. Farklı bir video. yirmi yedi seviye işte. iki dakikalık şu kılıcımı alacağım. Gece sopası ilk defa gördüm. Bunu güçlendirelim. Bunu alalım. Bunu alalım. Vay, güzel duruyor. <laughs> Bunu alalım. Tamam, her şeyi fullledik. Buradan da bir tam güç mü? Tam tam gücü açtık. Dövüşelim. Arkadaşlar arka planda çok ses geldiği için durdurdum da. Bomba olduğunu bilmiyorum bu arada gerçekten. Kafamıza yedik yumruğu. Çok kötü yedik hem de. Efsane yedik. Çok vuruyor lan bu. Yapıştıracaktım yere, boş ver dedim. Müzik harika diye açtım da kapatacağım şimdi. Dikkat dağıtma oluyor bende.
Çat vurdu bize. Biz de onu yapıştırdık. Oğlum e, bana çıktı ama ben hasar almıyorum. Çat. Tek yedi. Evet. Onun kılıcını aldık. Kılıcının adı neydi bu arada? Kılıç diyorum ben de ya. Hadi canım kazandın. Eh burada dövüş bitti bilmem ne falan diyor. Ağır kusir, kusa, kusiragama. Ağır kusiragama. Bu ağır yani. Bir de çok vuruyor herhalde. Bu ne? Hmm, burada bir şey yok, boşverin. Bu arada bir garip değil mi? Oyunda böyle bir şapka yok. Sanki. Şunları alsak. yirmi sekiz seviye olarak da bir arkadaşlar şey açalım. Viper'ı oradan. Baba. Ay prensesim geldi benim prensesim. İkimizinki de aynı gibi gözüküyor. Ama benimkim daha sert. Ve daha çok vuruyor. Şu ucundaki top var ya, ipindeki top daha ağır yani. Gördüğünüz gibi büyük. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir saniye göstereceğim. Gösteremedim. Bakın şurada. Tam şurada olması gerekiyor. Şurada filan. Mesela ben videoyu durdurup yaparım da şimdi değil. Çıkalım. Şu, şu. Nereye uçtu oğlum o? Ama onu vursaydım tek yerdim. Bir saniye şöyle durdursam. Açsam, durdursam gösteremedim. Neyse durun ben şimdi gösteririm. Bakın şu top şeyi. Şu topu. O daha büyük. Daha çok işe yarar diye düşünüyorum. Şu şunu da şuraya yerleştireyim. Vaspa ne ara geldim? Ben bu arada korumalardan Wolf var burada. Wolf'ten yumruk yiyeceğimi hiç sanmıyorum. Yani yiyemem. Oğlum nasıl yedim lan ben o yumruğu? Nasıl?
Şurada top. Gösteremedim ya. Hızlıca göstereyim. Tam şu bacağının arkasında. Gözükmüyor. Vuramadım oğlum. Onu vursam tek yerdim. Oğlum biz niye dip dibeyiz lan? Uy, tek yedin. Kritik vurduk arkadaşlar. Kritik vurduğumuz için daha çok yiyor hasar. Bu arada arkadaşlar yeni başlayanlar için de kritik ne demek? Daha çok vuruyor. Yani vurduğunuzun birkaç katı herhalde. Neyse şuraları okuyalım. Şöyle heceleyerek okuyalım. Avlanırken bir yerden ortaya çıktı. Dilimiz tutuldu. Ee, bir saniye. Aklım başıma geldiğinde kollarından kan akıyordu ve artık kardeşlerim yoktu. Wow. Woo, woo. Neyse okuduk arkadaşlar. Şuraya tıklayacağız bilmeyenler için. Daha fazla daha fazla vesaire vesaire bilmem neler. Düello oynayalım mı bir tur? Düello'da da hiç X P vermiyor resmen. Hadi oynayak bir tur ya. Bu düello mu? Harbi düelloymuş. Arkadaşlar bu arada bu turdan sonra video bitecek maalesef. Çok kısacık oldu. on bir dakikalık oldu ama maalesef bir yere gitmemiz gerekiyor. O yüzden video bugünkü videomuz acayip kısa oldu. Aa bu arada rastgele ekipmanmış, bilmiyorum. Neyse ben nunchakularla da iyi oynarım. İki kere neden vurdum ya?
Ne almış ne götürüyor. Buna versene, bunun sesi kesilsin.
Bir saniye bir saniye vereceğim.
Bunun sesi kesilsin, ben gideyim geleyim.
İki dakika bekleyin.
Baba arasa dese annen de mi de ki annem gitmiş. Annem gitmiş.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.